Esas olan bugün gençlerimizi yaşadığı çağa uygun olarak yetiştirmek. O çağın gereklerine uygun yetiştirmek. Belediye başkanı olduktan hemen sonra bu konudaki çalışmalarımızı attık. Biliyorsunuz çok yeni kavramlar girdi hayatımıza. Efendim işte inovasyon girdi, yapay zeka girdi, dijitalleşme girdi, e-spor girdi, kuluçka merkezleri girdi. Birçok kavram artık hayatımıza girdi. Ve çoğu zaman bakıyoruz ki bu yeni teknolojiyi gençlerimiz ve yetişen çocuklarımız çok daha iyi kullanıyor. Şehirler arası rekabet var, ülkeler arası rekabet var. İşte bu rekabette Şanlıurfa'daki gençlerimizin de olması adı, adına böyle bir çalışmayı gelir gelmez başlattık. Ama çalışmayı şu bilim merkezi bittikten sonra başlatmak yerine hemen bir yer kiraladık. Orada gençlerimize bir merkez kurduk. Gençlerimiz o merkezde çalışmaya başladı. Epey de yol aldılar, ödül aldılar, başarılı oldular. Türkiye çapında büyük ödüller aldılar bu arada ve şimdi bu merkezimizi faaliyete soktuk. Efendim görüyorsunuz bir inci gibi şehrimize çok yakıştı. Ama burada daha çok yakışan artık Urfa bilimin merkezi olacak, bilim adamları yetiştirilecek. Ee, her kavramın karşılığında çeşitli çalışmalar var. Ayrıyeten bu bilimsel çalışmalar bizim kendi belediyemize, idaremize yansıyor, üniversiteye yansıyor. Üniversitenin yetiştirdiği bir takım, bir kısım gençlerimiz de bize de, bizde bu dijitalleşmeyi çok güzel, çok hızlı sağlıyor. Evlatlarımız geliyorlar, bu teknolojiyle tanışıyorlar. Artık bir farklı bakış oluyor. Dünyaya farklı bir bakış, onda artık bir heyecan başlıyor. Evet, bilimle tanışmanın, bir bilim merkeziyle tanışmanın heyecanı başlıyor. İnsan hayal ettiği her şeyi yapabilir. Bu fikir var. O zaman çocuklarımızın hayallerini geliştireceğiz ve o hayalleri gerçekleştirmek için de buraları kurduk. Evet, bu Şanlıurfa geçmişte nasıl ki bilimin merkeziydi, büyük bilim adamlar buradan yetişmişti. Şimdi bu bilim merkezi de bugün itibariyle artık bilim adamlarını yetiştirmeye hazır bir vaziyette.
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti yazı kaldı. Kapandı yıllanmış yara,
Çoğu bitti, azı kaldı.
Kapandı yıllanmış yara, çoğu bitti azı kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.
Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.
Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.